Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedil emin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Biz Hikemül Ataiye'den El Hikmetü's Sabi'ye geldik. 7. hikmet. Önceki hikmetimizde tabii ki orada bir yakinden bahsetmiştik. Şekki götürecek şekilde bir yakin. Yani bizim muhakkak ısrarla dua edip ve bu duanın karşılığında bir gecikme de olsa dahi sakın ha bunda yese düşme. Yani seni ne yapmasın? Umutsuzluğa düşürmesin. Yani la yekun teahhur imdadil ata'i ma'al ilhahi fi'd dua muciben li ya'sike. Fehuve damina lekel icabete fima yehtaru lek la fima tehtaruhu li nefsik. Ve fil vakti'llezî yurid la fi vakti'llezî turid. Bir önceki bizim El Hikmetü Sadise'de bu mevdu'u işledik ve burada gerekli efendim bizim hangi şey bizim hayrımıza olacağı noktasında veyahut da zararımıza olacağına sahip olmadığımız için biz sadece Allah'tan dileriz. Allah verirse verir, vermezse de biz sabırla karşılığını bekleriz. Karşılığı neydi? Yani dünyada herhangi bir ya da herhangi bir başımıza gelecek belayı def eder veyahut da kıyamette bizim hasenatlarımızdan yazılır ve böylece yine de karşılığı alırız. İlla somut o istediğimiz arzuyu yapmazsak, almazsak dahi onun karşılığı vardır diye teslim oluyoruz. Bu teslimiyet bir yakiniyettir. Tabi bu yakiniyetle beraber bazen hatarat-ül kalbiye dediğimiz kalbi hataralar, kalbi efendim bu da şüpheler doğuyor. Bu zaten tasavvufun görevi de nedir? O hatarat-ül kalbi gidermektir. Tasavvufta esas odur. Kalpte doğacak şüpheleri ne yapmaktır? Gidermektir. Şekki gidermektir. Tasavvuf bunun üzerine banidir. Yani has ve saf.
Fillah bir teslimiyet. Onun için yakinden şekke girebilme ihtimali var mı? Var. Yakin varken o yakinden şekke. Yakin bizim muhakkak inancımız olması gerekirdi ki Allah Teala duamızı geç de olsa onun karşılığını verecektir. Karşılığı aynı şey olmasa dahi neyle verecekti? Yan dünyada herhangi bir bela ve musibetin def'iyle bizim veyahut da kıyamette bizim için hayır olan efendim sevaba dönüştürmede bir karşılığı vardır. Çünkü şeye sabretmek feracın, intizarul feracı ibadetun demiştik değil mi? Ha, öyle demiştik. İntizarul feracı ibadetun. Yani bir zorluğun giderilmesi nedir? Bir zorluğu giderilmesini beklemek nedir? İbadettir. O da ibadettir. Ha demek ki sadece bizim namazla, oruçla, zekatla olduğu gibi dua ve intizarul feraç da aynı zamanda nedir? İbadettir. Dua ibadettir ve intizarul feraç, yani o zorluğun, sıkıntının sabırla bekleyip onun gitmesini beklemek de ibadettir. Şimdi bu ibadet yanı sıra bu ibadette sabit olmaması için, kalpte yakiniyet olmaması için bir bakıyorsun ki şeytan rahat durmuyor. Rahat durmuyor. Ne yapar? Kalbinde hataralar meydana getiriyor. Şekler meydana getiriyor. Şüpheler meydana getiriyor. Öyle bazen şah damardan meydana getiriyor. Yani Allah'ın sana karşı bunu yapmayacağı, vermeyeceği, etmeyeceği. Bak olmadı. Bak işte sen mümindin, iman etmiştin, sözler sana vardı, söz yerine gelmedi. Bak adalet yeri yerine gelmedi. Aslında burada Allah'ın adaletinden şüpheye götürmeye Allah korusun bir şey var. Bir şeytani teşebbüs var veyahut da efendim nefsi teşebbüs var. İşte bunun giderilmesi için bu maddede de bu El-Hikmetü Sabi'de de Ataullah İskenderi çok mükemmel söylüyor. La yüşekkikenneke, tekitte. La yüşekkikenneke fil va'di ademu vuku'l mev'udi bih ve in teayyene zamanuhu. لِأَلَّا يَكُونَ ذَٰلِكَ قَدْحًا فِي بَصِيرَتِكَ وَإِخْمَادًا لِنُورِ سَرِيرَتِكَ. La yüşekkikenneke fil va'd. Senin sakın ha şekke koymasın söz verilmesinde. Neyse adem vuku'ul mev'ud. Yani söz verilen şeyin yerine gelmemesinde sakın ha yani şüpheye girme, kalbi efendim hemen hataralarla efendim şüphelerle doldurma. El mev'udu bih vaid olan şey neyse ve in teayyene zaman, her ne kadar zamanı tayin edilmişse dahi. Mesela yapacağınız iş, şunu yaparsanız o zaman da siz başarırsınız. Ama o zamana geldik başarmadık.
Başarmadık. Veyahut elimize geçmedi. Sakın diyor bu senin kalbine verecek olan, o sözü verecek olan Allah'a karşı sakın kalbinde herhangi bir şüphe ve şek geçirme. Niye geçirirsen şayet sen kendine zarar verirsin. Yani kalbini tamamen ne yaparsın? Perişan edersin. Onun için çünkü ulemaların ifade ettiği şekkin zararları, hataranın zararları vardır. Velev ki bu çok küçük dahi olsa. Hatta öyle buyurmuşlar. İnne evvele zenbi el hatira. El hatira. Kema evvelel gays el katira. İnne evvelel zenbi el hatiratu kema enne evvelel gaysi el katiratu. Ev el kıtratu. İkisi de olur. İki dapta da söyleyebiliriz. Şimdi yağmur, bulutlar toplandığı zaman onun önce neyinden anlarız ki yağmur böyle yavaş yavaş ilk damlalar böyle hani çiseliyor diyoruz. Yağmur çiseliyor. Şimdi çiseliyor ne demektir? Arkasında kuvvetli bir yağmurun işareti vardır. Çiseleme, o bulutların çiselemesi bize neyin habercisidir? Yağmurun habercisidir. Kalpte de ufak tefek şüphelerin, şeklerin olması neyin alamettir? Kalbin tamamen şüpheye dalmasının alamettir. Onun için sizlerde diyor, biliriz ki bir bulut çiselemesi nasıl yağmura işaretse, kalbinizde ufak dahi olsa geçireceğiniz şüpheler, şekler Allah'ın adaletinden, ki buradaki esas odur zaten. Allah'ın adaletinden size verilip verilmeyeceği, söz yerine gelinmeyeceğini, seninle diğerlerin arasındaki fark olup olmayacağı, bunda eğer kalbinde bir hatira geçirirsen, bil ki sen çok tehlikeli efendim hataratlarla karşı karşıyasın. Tehlikelerle karşı karşıyasın. Kalbin gittikçe yok oluyor. Onun için günahın küçüğü yoktur. Günahın küçüğü yoktur. Hatta mekruhlarda dahi İmam-ı Azam el-israru bil mekarih haramun diyor. İmam-ı Azam öyle buyuruyor. Mekruhta hani mekruhtur bir şey olmaz, mekruhtur bir şey olmaz. Eğer mekruhta ısrar edersen, ısrarcı olursa sen git onu, o zaman sen burada tehvil yapıyorsun, baskı alıyorsun. Onu derhal terk etmek gerekir. O zaman şey yapamazsın. Onun için ha ve kâle ba'duhum, bazı ulemalar da diyor ki mesela itfa radi'el havatiri kable en yetemekkenel hem.
Kalbinde kötü hatıralar, yani basit hatıralar doğduğu zaman daha önemli bir hatıra haline gelmeden onu ne yap? Bertaraf et. Peki neyle bertaraf eder? Ella yusibeke, ki o tehlikeler sana isabet etmesin. Neyle? İşte kalp ela bi zikrillahi, hatıraları kalpten def eden ilaç. Hatıraları. Onun için tasavvufta şekkin izalesi, hatıranın gitmesi için kalp ezkarla meşgul olmalıdır. Ezkarla meşgul. Ela bi zikrillahi tatmainul kulub. Aksi halde sen onu Allah'ın muhakkak biliriz ki Allah'ı zikretmeyle ancak kalpler mutmain olur. Kalplerin doyurucu esası nedir? Ezkarlardır, evratlardır. Zikirden maksat aynı zamanda haramı damlatmamaktır. Helalla meşgul etmektir. Kalbi helalla meşgul etmektir. Onun için kella berrâne alâ kulûbihim ayeti kerimesi gereğince de o hatıra, yani yavaş yavaş. Şimdi bir beyaz sayfayı kalem ucuyla böyle vur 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 ne yapar? Simsiyah eder. Eğer kalp de hatırelerin en redisine, en basitine açıksa ve gittikçe bu rediyeler devam ederse ne yapar? Bunun bütün kalbi kapsar. Allah muhafaza, kalp tamamen kararır. Kalp kapanır. Onun için bizler Allah'ın vaadine karşı, sözüne karşı ne yapmalıyız? Duyarlı olmalıyız. Allah Teala söz vermişse yerine getirir. Dünyevi sözler vardır ki uhrevi sözler vardır. Dünyevi sözlerde Allah Teala bize hayat vermiştir. Bir de zihayat olan herkesin rızkını tayin etmiştir. Rızkını tayin etmiştir. وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ اِلَّا عَلَى اللّٰهِ رِزْقُهَا. Bu vaat midir? Vaattir. Yeryüzünde hiçbir canlı yoktur ki, yani yürür haldeki canlılık emareleri taşıyan bir şey yoktur ki, canlılık emareleri, bizim gözümüz gördüğü görmediği, canlılık emarelerini taşıyan hiçbir şey yoktur ki Allah onun rızkını vermesin. O zaman Er-Razzak sıfatından biz ne yapamayız? Er-Razzak sıfatı vaattir. Vaattir. O zaman biz Er-Razzak sıfatından şüphede olmamamız gerekir. Esmaül Hüsna hepsi, bunun bütünü buraya koyabiliriz. Esmaül Hüsna'nın hepsinde zerre kadar bizim şekke gidecek bir yol olmamalıdır. O 99 isim bizim için o sıfatlar hepsi muhakkak cari olacaklardır.
Yaptıklarıdır. Esmaül Hüsna'da ha bu da şek, bu da kalbin tamamen o bütün Esmaül Hüsna'ya ittiba etmelidir. İttiba etmelidir. Aksi halde eğer biz yol verirsek kaybederiz. Mesela وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Bir vaattir. Ehli takvaya vaat ediyor. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ, kim hakkıyla Allah'tan korkar veyahut da Allah'ı kendisine güvence kabul eder. Allah'ı kendine güvence kabul eder. Helala dikkat eder, harama dikkat eder. Başka hiçbir şeye sığınmaz. Allah'tan başka hiçbir şey ilah edinmez. Allah'tan başka hiçbir şeyden yardım edinmez. Ha? Allah ona ne yapar? Yec'allehu mahracan. Ona nice çıkış yollarını verir. Daralmış mı? Sıkışmış mı? Çıkış yolunu verir. Allah orada ona vaat ediyor. Sen bu şekilde olursan ben sana bunu ve aynı zamanda onu rızıklandırır, nereden olduğu bilmeksizin. Rızıkını verir. Ha, o zaman bunlar bizim kalbimiz tamam mutmain olmalıdır. Ama veriliş şekli bize ait değildir. Ne zaman bize ait değildir. Ne şekilde bize ait değil. Bize ait olan nedir? İman etmektir. İman etmektir. İnanmaktır. Ha. Onun için Allah Teala dünyevi olarak bu şeylerde bize efendim hayattaki kalış mücadelemizde bizi aynı zamanda insanlardan mümin ve kafir olarak sınıflanmamızdan dolayı da vaatleri vardır. Sözleri vardır. İman edenlere karşı söz vardır. Kafir veyahut da münafık olanlara karşı söz vardır. Şimdi burada bakıyoruz, Allah Teala peygamberlere karşı vaadini yerine getirmiştir. Hatta bazılarına karşı talepleri o leyse min ehlike, senden değildir, ben onu kabul etmem. Mesela Nuh Aleyhisselam'ın kendi oğlunu kurtarması gibi. Diyor ki o senin ehlin değil. Leyse min ehlike. Demiyor leyse ibnuke. Leyse min ehlike. O senin ehlin değil. O sana iman etmiş değildir. Ha, sana iman edenler senin ehlindir. Yakınlık derecesi baba mı olur, evlat mı olur, ne olur değil. Yakınlık derecesi yani birinci derece olması değil. Gerçi peygamberlerin babaları hepsi beridirler. Biz onlara baba dedik. Peygamberlerin berileri, ben bunu bizler için ifade etmeye çalışıyorum. Yakınlık derecesi ne olursa olsun seninle iman kardeşin değilse o senin ehlin değildir. İman kardeşi olması şarttır.
Ha, onun için bir bakıyorsun ki orada o kabul görmemiştir. Ama diğer taraftan diğer peygamberlere bakıyoruz ki efendim duaları icabet etmiştir. Dünyadayken onlara bir çıkış yolu çıkmıştır. Yusuf Aleyhisselam'a çıkmıştır, Musa Aleyhisselam'a çıkmıştır, İsa Aleyhisselam'a çıkmıştır. Efendim İbrahim Aleyhisselam'a çıkmıştır. Bunlar hepsi dünyadayken arzu ettikleri, talep ettikleri duaları. Ha. Bir de bakıyoruz ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da hayatında yine de o şekilde kendi zaafından, kendi zayıflığından yakınmış. Beni kimlere terk ediyorsun? Beni kimlere ilamen tekiloni. Sen beni kimlere terk ediyorsun? Ve inni eşku dahba kuvveti diyor mesela. Bunu da ifade ediyor bu hadiste. Ondan sonra beni kimlere terk ediyorsun? Ha bu bakıyoruz ki onu yok. Elinden tutan o sabretmiş, metanet etmiş, kalbi mutmain olmuş ve karşılığında ne yapmıştır? Bulmuştur. Karşılığında risalet hasıl olmuştur. Mekke'den Medine'ye, Medine'den tekrar Mekke'nin fethi ve orada da birçok fetihlerde ona ne gelmiştir? Ayet-i Kerime'nin nasıyla sabit bir şekilde vaadın yerine geldiği. Mesela bir Bedir vakası وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللّٰهِ بِبَدْرٍ وَاَنْتُمْ اَذِلَّةٌ. Şimdi buraya baktığı zaman ayet-i kerimede وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللّٰهِ بِبَدْرٍ. Şu Bedir'de çok efendim وَاَنْتُمْ اَذِلَّةٌ, siz çok zelildiniz. Çok zayıftınız. Ama Allah Teala size ne yaptı? Nasr'ı vaat ettiği için size Nasr'ı hatta ne yapıyor? Mürdifil meleklerle değil mi? 3000, 5000 melekle destek verdim diyor. Kuvvet verdim bunlara. Savaşa gönderdim. Murdifil meleklerle bunları ne yaptım? Teyir ettim. Ha şimdi burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok güzel bir şekilde kendisi bir vasiyette bulunuyor. Kime? İbn Abbas'a. Kale Aleyhisselatü Vesselam İbn Abbas fi vasiyetihi. Kendi bir vasiyette bulunuyor. وَعْلَمْ اَنَّ النَّصْرَ مَعَ الذِّلِّ. Bak. وَعْلَمْ اَنَّ النَّصْرَ مَعَ الذِّلِّ. Yani delil, yani zayıf olmadan zafer olmaz. İnne ma'al usri yusra. Usr olmadan yusr olmaz. Gece olmadan gündüz olmaz. İniş olmadan yokuş olmaz. Bütün bunlar birbirlerini tamamlayan dengelerdir. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada bakınız o Bedir'deki nasrınızın illeti nedir?
Züldür. Yani siz zelildiniz, zayıftınız, mazlumdunuz ve davanızda da haklıydınız. Allah ne yaptı? Ve teslimdiniz. Allah size izzeti nasip etti. Yu'izzu men yeşâ ve yuzillu men yeşâ. İstediğini aziz kılar, istediğini buna iman gel. Ya şek yok. Yu'izzu men yeşâ, yuzillu men yeşâ. Şek yok. İtikadı olarak bu da itikattır. Ha. Burada genelde hatara dediğimiz şey şu demektir bak. Bunu da şey yapalım. Allah'ın varlığından şüpheye girme değil de kalben verdiğinden şüpheye girmeye şeytan meşgul ediyor. Allah korusun. Diyor, inanıyor. Mesela çok görürsün böyle ya Rab beni mi gördün bu belayı verdin? Bana mı olacaktı bu? E peki diğerine mi olsun? Başkasına mı olsun? Allah seni tercih etmişse değerini bil. Değerini bil. Şükür et, hamd et. İzalesi için dua et. İsyan etme. Onun için adalete karşı isyan var burada. Teşkikul kalp ev havatirul kalp şu demektir. Allah'ın varlığını inkar değil, bel Allah'ın adaletinde şüphe etmektir ki bu da çok tehlikeli arz ediyor ki biraz önce ifade ettiğimiz gibi o yağmurun çiselemesi gibi yavaşça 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 belki inkara kadar da onu ne yapar? İsyana kadar da inkara kadar da götürür. Ha, burada ise bize düşen bu şeylere düşmemek, bu hataralara düşmemek. Bu tehlikeli. Bize arzu edilen budur. Bize arzu edilen budur. Bir de ayet-i kerimede ya da Neml suresinde 62 suresinde şeylerin giderilmesi, zorlukların giderilmesi, kolaylaşması. Ve yekşifu su'a ve yec'alukum hulefâ'el ard. Sen üzerinde bir zorluk mu var? Bir sıkıntı mı var? Kendinden hayır diyor, ve yekşifu su. Sen üzerinden bir perde gibi o şeyi çeker. O sıkıntıları, o zorlukları çeker. O düştüğün efendim tehlikeleri çeker. O umutsuzluğu çeker. Ha? Yec'alukum sizi kılar hulefâ'el ard, yeryüzünün halifesi kılar. Üstünü kılar. Burada ehemmiyet nedir? O havatırlardan uzak kalacaksın. Şek olmayacak. Onun için ikinci şeyler diyor ki لِأَلَّا يَكُونَ ذَٰلِكَ قَطْحًا فِي بَصِيرَتِكَ. Ki olmasın bu senin bu bakış açında, senin bu gözleminde bir eksiklik olmasın.
Bir nakıslık olmasın. Senin gerçekten samimi bir şekilde davanı gözetleyen ve yaşayan ol. Gerçekten samimi bir şekilde Allah'ın sana vaat ettiklerine teslim ol, gözetleyen ol ve kabul et. Yok olmazsan ve ihmada nuri seriretike. İhmadan söndürür. Nuri serire, serire yani kalbin işte saklıları, kalbin içindeki nur. Senin kalbindeki nuru söndürür, yok eder. Kör kalp eder. Yani adam kör gözlü olur, hakikati görmez, gerçekleri görmez. Kör kalpli olur, hakikati görmez. Kör gözlü olur, gerçekleri görmez. Cereyan eden, gözünün önünde cereyan eden gerçeklerden. Bir de kör kalpli olur. Basirettir buna. Bir basardır, bir basiret. Basar zahiridir. Basiret manevidir. Basar zahiridir. Elde görüyorsun, elini vuruyorsun, diyorsun ki bu mikrofondur, bu kitaptır. Basiret ona ulaşabilmeyi. Onun için bu ikisi çok önemlidir. Ha diyor ki onun için لَاَلَّا يَكُونَ ذَٰلِكَ قَدْحًا بَصِيرَتِكَ. Senin görüş açında, bakış açında bir eksiklik olmasın. Yani zeki ol, bil, teslim ol. Veyahut ve ihmaden nuri seriretike, veyahut da senin seriretin yani kalbinin nurunu söndürecek bir şey olmasın. Aksi halde böyle yapmazsan, o havatirlerle, o şüphelerle karşı karşıya olursan, iç içe olursan ne yaparsın? Kaybedersin. Onun için bizler neyiz? İnsanız. Onlardan seçilmiş iman ehliyiz. İman nimetiyle nimetlenmişiz. Bir iman nimeti vardır. İman emanet. İman emanet demektir. İman nedir? Emanettir. Biz onu alıyoruz ki yaşayalım. İman nedir? Bize emanettir. İman bize verilmiş ki biz yaşayalım. Biz kim yaşayalım? Elimizdeki İslami değerleri yaşayalım. Kur'an'ı yaşayalım. Sünnet-i Seniyye'yi yaşayalım. İslam, iman budur. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum ve ufevvidu emri Allah innallaha basirun bil ibad ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Li ravdatin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ve ruhi salatuna kiram. El Fatiha.